Merhaba arkadaşlar, videolar beraberiz, ben Almatsa. Bugün Papers, Please'de nasıl Hired Gun Hired Gun'ı Hired Gun başarısı nasıl kazanacağınızı göstereceğim. Keskin nişancı. Çok kolay. Kırmızı adamı vuracaksınız, o kadar. O kadar. Allah dur, bunu almayacağım. Kocanla yaşamaya gelin arkadaşlar. Zaten çok kolay bir şey. Göç renkli şingletonlu göç gözlüklü mü? Sen gözlüğün yok ya. Kimi kandırıyorsun ya? bir yetmiş dört olmuş. Değişti. Vay vay vay, değişmiş. Her yerim mürekkep oldu. Git yıka elini, ne yapayım? Geç lan. Keşke sana red de bassaydım. Hadi yürü git. Bak. Ha, ezik geldi arkadaşlar. Ver. Kaylet geri dönüyor. Elinde tüm ezik ajanların bilgisine var. Risk alamayız. Onu bugün öldürmelisin. Kırmızı adam. Sana fırsatı sağlayacağız. Başarılı olursan yakalanacaksın. Arstotzka'nın iyiliği için, iyiliği için bu, fedakar, bu fedakarlığı yapmasının ailen güvende olacak. Fedakarlığı yapacağım. Dananana. Bu mermiyle, bu şeyle ateş edeceğiz. Anahtarla. Yeni bir, burada yeni bir çekmece açıyor. Ziyarete geldin. üç ay. O Nubentis kadın. Kadın olduğunu görebiliyorum. Şuna bakayım bir. Allah dur ya. Aa, bir doksan dört değilsin sen. Ne desem bilmiyorum. Geç lan, al lan. Ee, tamam mı? Tamam değil. Bunu gözaltına alın derhal ya. Gel. Alın şunu. Beni kandırmaya çalışıyor ya. Gel. Kafana vurayım mı böyle? Kafana vurursa çok güzel olur. <laughs> Ne diyorum ben ya? bir altmış altı mısın sen? Aferin koç. Birkaç ay ziyaret peki. Aha! Oho! Sen tam birinci ayda kalmışsın. Sen eskimişsin.
Fırsat bulamamışmış. Ne yapayım? Ben çok hep fırsat buluyorum. Her gün işteyim. Sıradaki. Selam. En sevdiğim ülke ya. Orburistan. seksen yedi. Yames var. Hayır. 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 Bana ne teklifinden. Saat senin mi ha? Saati gene. Yalnız adam kafana vuruyorum seni zaten ben. Adamlar çok aynı. Birbirine çok benziyor. Al saatini. Oğlum ben çizmedim. Al. Al lan paranı. Oğlum gittin, daha ne konuşuyorsun? Saçını hiç sevmedim ama. Saçını hiç sevmedim. Zaten şeyin yok senin. İlave kimliğin yok. Ne yapacağız? Zaten bak koleçyalısın. Ne yapayım? Koleçyalılar özellikle ilave kimliği bulundurmalı çünkü kilolarına bakmam gerek. Normal kilondan beş kilo fazlaysan ne anlarım ben bu işten? Sende fazladan bir şey var vücudunda yani. Adam gidiyor. Kırmızı adam vurduk. Ve Hired Gun geldi arkadaşlar. Siz de böyle yapın. Bir masum öldürdüğün için tutuklusun. Hücre kapısının altında bir not belirdi. Müfettiş ailen güvende, hedef ortadan kaldırıldı ancak başka sorunlar çıktı. Yeni müfettiş işbirliği yapmıyor. Ezik etkinliği azaldı. Artık sana destek sağlayamaz. Evi tekrar küçültüsünü açacak. Ailen Orvuristan'a götürülecek. İyi şanslar. Arkadaşlar öyle yaparsanız Hired Gun'ı alıyorsunuz. Her neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bye bye.